En sevdiğin sanatçı?
Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar. Şimdi sana Kendrick Lamar'dan 3 tane şarkı açacağım. Eğer ki 3 şarkının adını da bana doğru söyleyebilirsen benden 500 TL para ödülü kazanacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Geliyor. Bu hangi şarkı? Nedir?
Not Like
Not Like Us. Evet, bravo. Tebrik ediyorum. Birinciyi doğru bildin. Birinci en basitiydi kanka.
Hadi bakalım.
İkincisi geliyor. Hazır mısın? Bu hangi şarkı?
What they talking about? They ain't talking about nothing. What they talking about? They ain't talking about nothing. What they talking about?
Peekaboo demek istiyorum.
They ain't talking
Evet, bravo. Peekaboo. İkinciyi de doğru bildin. Tebrik ediyorum. Üçüncü geliyor. Bu hangi şarkı?
We survived outside, all from the music, nigga. What? They like, what he on?
Bu hangi şarkı?
Scuba Up.
Hayır, değil. Değil maalesef. Bir şans daha veriyorum sana. Biraz daha dinletiyorum. Ortalarını alıyorum.
This is not a song. This is a revelation. How to get a nigga gone. You need you a man, baby.
Evet, bu hangi şarkı? Son 5 saniye. TV Off dedi. Bravo. Tebrik ediyorum. Benden 500 TL para ödülü kazandın. Tut bakayım şunu. Şu da 500 liran.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek, sarılalım kardeşim. <laughs> Gel. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.